Kalabalık yerlerin daha güvenli olduğuna ve saldırıya uğrama riskinin önemli ölçüde daha düşük olduğuna inanılır. İstatistiksel olarak bu doğrudur. Ancak bir suçlunun kurbanını ıssız bir yere çekerek korkunç bir şey yapmasını engelleyen hiçbir şey yoktur. Bugünün hikayesi İtalya'nın Andria kentinde yaşandı. Burası turistler arasında popüler olan ve her gün büyük bir ziyaretçi akınına uğrayan yaklaşık 100.000 nüfuslu, miras açısından zengin bir kasabadır. Birçok yerel halk için bu durum, gelirinin büyük bir kısmı diğer şehir ve ülkelerden gelen ziyaretçilerden oluşan bir turizm işletmesinin kurulmasını sağlamıştır. Kasabada turistler için cazibe merkezi, Mansi ailesinin yaşadığı yerin yakınındaki Castel de Monte Kalesi'ydi. Anne ve babanın Graziella adında 8 yaşında bir kızları vardı. Uzun zamandır bekledikleri tek kız bebekleri. Turist odaklı iş adamlarıydılar ve yaklaşık 10 yıldır cadde üzerinde kuru yemiş ve kuru meyve sattıkları kendi ticaret dükkanları vardı. Dükkanları, kalenin ana kapısına giden yol üzerinde çok elverişli bir konumdaydı. İş iyi bir gelir getiriyordu. Graziella genç yaşına rağmen sık sık ailesine yardım ediyor ve ailesini memnun edecek şekilde aile odaklı davranıyordu. Böyle zamanlarda Graziella'nın büyük babası sık sık tezgahın arkasında dururdu. Kız da isteyerek onunla birlikte gelir ve küçük ayak işlerini yapardı. Genellikle şatoya bir sürü insan gelirdi. Bu yüzden büyük babası her zaman dükkandan çıkmayı başaramazdı. Öğleden sonra saat 4 sularında yaşlı adam yorulmuş ve torununu küçük bir şişeye su doldurması için çeşmeye göndermeye karar vermiş. Graziella memnuniyetle kabul etti. Yürüyerek oraya ulaşması sadece 5 dakika sürdü. Ancak kız gecikti ve büyük baba hemen endişelenmeye başladı. Dükkanı gözetimsiz bırakmak istemiyordu ve torununun dönüş yolunda tanıdığı biriyle karşılaşmış olabileceği düşüncesiyle kendini rahatlattı. Ancak aradan 20 dakikadan fazla zaman geçip de çocuk hala kayıp olunca, adam bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Kendi başına çeşmeye doğru yürümeye ve sorumlu Graziella'yı neyin geciktirmiş olabileceğini kontrol etmeye karar verdi. Şaşırtıcı bir şekilde, kızı ne yolda ne de çeşmenin yakınında bulamadı. Adam yakındaki tüm sokakları kontrol etti. Hatta içlerinden geçti ama yine de çocuğu bulamadı. Bütün bunlar ona şüpheli görünüyordu. Torununu orada bulma umuduyla dükkana geri döndüğünde, onun kayıp olduğunu gördü. Kayboluşundan yaklaşık yarım saat sonra, kızın oğlu ve annesiyle temasa geçti ve numaralarını bildiği arkadaşlarını ve tanıdıklarını aramaya başladı. Graziella'nın ailesi de aynı şeyi yaptı. Ancak kız öğrenciyi kimsenin görmediği ortaya çıktı. Sonunda aile ve birkaç arkadaş, Mansi'nin dükkanının önündeki meydanda toplandı. Aradan bir saat bile geçmeden yetişkinler ve gençler gruplara ayrılarak çocuğu aramaya başladı. Yaygara yoldan geçenler ve hatta bazı turistler tarafından fark edildi.
Birkaç kişi arama operasyonuna katılmak için gönüllü oldu. Aile hazırlıklıydı. İnsanlara göstermek için evden Graziella'nın bir fotoğrafını aldılar. Bazıları, öğleden sonra akşamı eşkaline benzer bir kız gördüklerini bildirdiler. Ancak kimsenin nereye gittiği ya da ona ne olduğu hakkında bir fikri yoktu. Burası genellikle hiçbir şeyin yaşanmadığı sakin ve huzurlu bir bölgeydi. Böylesine kalabalık bir yerde birinin bir kıza saldırabileceği bir durumu hayal etmek zordu. Birkaç saat süren başarısız aramadan sonra, Mungia ailesi çocuğun kaybolduğuna dair bir ihbarda bulunmak üzere yerel polis karakoluna gitti. Polis memurları çok hevesliydi ve jandarma da kayıp kızı arama çalışmalarına katıldı. Kızın kaybolmasından birkaç saat sonra, ekiplerden biriyle birlikte sokakları tarayan bir polis memuruna bir görgü tanığı yaklaştı. Görgü tanığı, Castel de Monte'nin uzağındaki ormanlık bir alandan gelen bir çocuk çığlığı duyduğunu söyledi. İki polis memuru bu alana doğru yöneldi ve merkezden dumanların yükseldiğini gördü. Bunun kızın kaybolmasıyla bir ilgisi olduğunu düşünmediler. Ama neler olup bittiğini kontrol etmeye karar verdiler. Ne tür bir yangın çıktığını öğrenmeleri ve itfaiyeyi aramaları gerekiyordu. Ancak, kolluk kuvvetleri şenlik ateşine yaklaştıklarında ve sadece 10 metre kadar uzaklaştıklarında tuhaf bir yanık et kokusu aldılar. Ateşin kendisi sıradan bir şenlik ateşi gibi değildi. Jandarma yaklaştıkça ateşe kuru yapraklar atıldığını ve bunların altında insan bedenine benzeyen bir şey olduğunu fark etti. En korkutucu şey ise cesedin bir çocuk boyunda olması ve kıyafetlerinin kayıp kız çocuğununkilerle tamamen aynı olmasıydı. Polisler Graziella'nın cesedinin önlerinde olduğundan neredeyse emindi. Alevler kızın tüm vücudunu sarmıştı. Onu bulduklarında zaten yanıyordu ve ölmüştü. Orman hemen araştırıldı. Kızın giysilerinden birkaç parça ve muhtemelen ateşin yakıldığı bir çakmak bulundu. Ancak failleri işaret edebilecek başka bir şey yoktu. Olay yerinde daha kapsamlı bir inceleme yapılması gerekiyordu. Yetkililer ayrıca kale çevresindeki güvenlik kamerası görüntülerini de elde etmeyi umuyorlardı. Adli tıp uzmanı dedektiflerin tahminlerini doğruladı. Maktul gerçekten de Graziella'ydı. Ancak otopsi sonuçlarına göre uzman, soruşturmanın ve kızın yakınlarının sorularına kapsamlı yanıtlar veremedi. Ceset kötü durumdaydı. Yine de çocuğun kasten öldürüldüğü ve ateşe verildiği sonucuna varıldı. Bu korkunç olayla ilgili haberler anında medyada yer aldı. Ertesi gün gazeteciler Mungia ailesine kelimenin tam anlamıyla saldırmaya başladı. Kızın ailesi kazadan haberdar edildiğinde, Graziella'nın öldüğüne hiç inanmadılar. Bu spontane zalimlik eylemi o kadar iğrenç görünüyordu ki tüm mahalle ürperdi. Medya, ünlü kalenin yakınlarında korkunç bir cinayet işlendiği söylentilerini yaymaya başladı. Halk olanlardan korktu. Bu tür haberler nedeniyle turist akışı önemli ölçüde azaldı. Ziyaretçiler bölgeyi güvensiz olarak değerlendirdi. Bu durum, Andria'nın turizm sektörü üzerinde önemli bir etki yarattı. Müfettişler zaman kaybetmedi.
En başından beri polis işe koyulmak için çok hevesliydi. Ana teori, çocuğun bir tecavüzcü tarafından saldırıya uğradığı, tecavüzcünün çocuğu kimsenin olmadığı yürüyüş parkurundan uzaklaştırdığı, tecavüz ettiği ve ardından vahşetinin tüm izlerini yok etmek için öldürdüğü yönündeydi. Elbette bu kadar tehlikeli düşmanlar olamazdı. Çok daha yaşlı bir kişi olmalıydı. Yetkililer çeşitli olasılıkları değerlendirdi. Öncelikle bu dönemde bölgede bulunmuş olabilecek kayıtlı cinsel suçluların listesine baktılar. Ancak soruşturma ilerledikçe bu teori giderek daha az destek görmeye başladı. Turist akışı bile analiz edildi. Saldırganın seyahat ettiği ve rastgele kurbanlar aradığı, bunlardan birinin de masum Graziella olduğu ihtimalini göz ardı etmediler. Yavaş yavaş bu seçenek de daha az olası görünmeye başladı. Polis tanıklarla, Mansi ailesinin arkadaşları ve tanıdıklarıyla konuştukça Pasquale Tortora ismi daha fazla gündeme geliyordu. 20 yaşlarında genç bir adamdı ve tüm mahalle tarafından tanınıyordu. Mansi ailesinin dükkanının bulunduğu sokakta otopark görevlisi olarak yasadışı bir şekilde çalışıyordu. Birçok kişi Graziella ailesine yardım etmek için gelmeye başlar. Başlamaz Pasquale'in ona garip garip baktığını fark etti. Bakışları tedirgin edici görünüyordu ve bu gerçek aynı anda birkaç kişi tarafından işaret edildi. Bu da çok şüpheli görünüyordu. Yetkililer, Pasquale'nin arkadaşlarıyla konuştuklarında, onların korkularını doğruladılar. Hatta bazı arkadaşları şakayla karışık, 20 yaşındaki Pasquale'nin 8 yaşındaki bir kıza ciddi bir şekilde aşık olduğunu söyledi. Ancak, yaşananların arka planına bakıldığında, bu tür şakalar düşündüklerinden çok daha karanlık görünüyordu. Pasquale gerçekten de saplantılı olduğu kızı öldüren bir yırtıcı olabilir miydi? Akrabaları böyle bir ihtimali reddediyordu. Pasquale iyi bir ailede büyümüştü ve kanunla başı hiç derde girmemişti. En azından Castel del Monte'deki o meşhum geceye kadar. Ailesinin güvencelerine rağmen Pasquale baş şüpheli haline geldi. Müfettişler onunla karşılaştıklarında şüpheler güçlenmeye devam etti. Üzerinde şüpheli koyu kırmızı lekeler olan kırlı bir tişört ve sanki toprağı kazıyormuş gibi belirgin çamurlu izler vardı. Yüzü çizilmiş gibiydi. Bir boğuşmanın izleri gibi görünüyordu. Çizikler sığdı ve müfettişler bunların küçük çocuk elleri tarafından bırakıldığını düşündüler. Tabii ki Pasquale'ın kendisi kıza yapılan saldırıyla herhangi bir ilgisi olduğunu reddetti. Ancak dedektifler genç adamla konuştukça hikayesi değişti ve daha ciddi bir hal aldı. Polis ofisinde sadece birkaç saat geçirdikten sonra Pasquale çökmeye başladı. Genç adam rahatsız edici bir cümle kurduğunda dedektiflerin tüm şüpheleri ortadan kalkmıştı. 8 yaşında bir çocuk olmasına rağmen Graziella'nın çok güzel olduğunu düşünüyordu. Buna ek olarak, muhtemel katilin anlattıklarında şu sonuca varmak için yeterince çelişki vardı.
Adam polisten çok fazla şey saklamaya çalışıyor. Bir versiyonda Pascual, yürürken yanan cesedin bulunduğu ormana geldiğini ve çocuğu yaşam belirtisi olmadan fark ettiğini söyledi. Cesedin alevler içinde kaldığını görmüş, korkmuş ve polis gelmeden önce kaçmış. Daha sonra hikayeye Graziella'nın su almak için çeşmeye doğru yürüdüğünü fark ettiğini ve o ana kadar sık sık gördüğü için kendisinden korkmayan kıza yaklaştığını anlatarak devam etti. Pascual ayrıca bir köpeğin yakın zamanda yerel ormanda yavru doğurduğunu ve onları göstermeyi teklif ettiğini söyledi. Fail sonunda çözülmeyi başardığında, çocuğu nasıl ormana çektiğini ve ardından cesedini ateşe verdiğini anlattı. Suçun izlerinden kurtulmak istiyordu. Genç adam kıza tecavüz etme niyetinde olmadığında ısrar etti. Asıl amacı kontrolden çıkan bir oyun oynamaktı. Tüm bu gerçekler medya tarafından hevesle takip edilirken, her haber söylentiler ve dehşet verici ayrıntılarla cömertçe sulandırıldı. Bunların hepsi kafa karışıklığını artırdı. Ancak gerçekte, katilin cinayet nedeni hala belirsizdi. Tüm bu çelişkili ifadelerden sonra Pasquale'nin hikayesi bitmemişti. Polisin elinde Pasquale'nin sözlerinin birçok boşluk ve bariz yalanlar içeren bir versiyonu kalmıştı. Alakasız kanıtlar jandarmaya sunuldu. Olayların kronolojisini ve diğer değerli bilgileri verdi. Ancak saldırı süreci ve suçun nedeniyle ilgili birçok sorudan kaçmaya devam etti. Yangın saat 22.00 sularında başlamıştı. Ancak çocuk bu saatten yaklaşık 3 saat önce ortadan kaybolmuştu. Bu süre boyunca neler olup bitmişti? Kundaklamanın nedeni seslerdi. Pasquale yakınlardan geçen insanların sesini duymuştu ve Graziella için aktif bir arama başlatıldığından emindi. İşin en korkunç kısmı ise adli tabibin raporuydu. Adli tabip kızın kundaklama sırasında bilincinin yerinde ve hala hayatta olduğuna inanıyordu. Jandarma şüpheliyi sıkıştırmaya devam ediyordu. Böylesine büyük bir vahşetten sadece yüzündeki birkaç küçük sıyrıkla kurtulmuş olması garip görünüyordu. Kızı nasıl bu kadar kolay halledebilmişti? Pasquale'nin tek başına hareket ettiğine dair şüpheler vardı. Muhtemelen yardım almıştı. Sorgulamanın tekrarlanmasına karar verildi. Sonunda Pascual soruşturmada işbirliği yapmaya ve söylemekten korktuğu tüm gerçeği anlatmaya razı oldu. Ona göre, kızı tecavüz etmek ya da taciz etmek için ormana kendisi çekmemişti. Aslında, yaşları 18 ila 20 arasında değişen bir grup erkek tarafından bu konuda teşvik edilmişti. O sırada Giuseppe Di Bari, Vincenzo Karate, Dominique Marge ve Michela Zaria ormanda onları bekliyordu. Pasquale'ye göre tecavüz planlanmamış ya da gerçekleşmemişti. Bu genç adamlarla bir tartışma yaşamış ve bu tartışmayı kaybetmiştir.
İddiasına göre kızı kendisiyle ormana gelmeye ikna etmek zorunda kalmıştır. Burada dördü birden Graziella'ya saldırmış ve onu birkaç saat boyunca taciz etmiş, gitmesine izin vermemişlerdir. Kızı sessiz kalmaya zorladılar. Ancak yetişkinlerin kızı aradığını duyduklarında korktular. Tüm şirket kanunla başlarının belaya girmesinden korkuyordu. Bu yüzden onu yakmaya karar verdiler. Yanlarında hiç yakıt yoktu ve benzin de aramayacaklardı. Bu yüzden kızı bayıltana kadar dövdüler. Sonra kıyafetlerini ateşe vermeye çalışmışlar. Ama belli ki yeterli olmamış. Bu noktada kızın bilinci yerine geldi ve bağırmaya başladı. Bunun üzerine dört genç adam kızı tekrar bayıltana kadar dövdü. Cesedi yaprak yağmuruna tuttular ve bir kez daha çakmakla yakmaya çalıştılar. Şimdi ateş yanıyordu. Bu çılgınlığa katılanların hepsi 18 ila 20 yaşlarındaydı. Gençlerin marjinal çevrelerde değil, düzgün ailelerde büyüdükleri biliniyor. Bu nedenle eylemleri canavarca ve anlaşılmaz görünüyordu. Grubu iyi tanıyan herkes onları sakin ve yeterli gençler olarak tanımlıyordu. Hiçbir zaman şiddet yanlısı ya da suça meyilli olarak görülmemişlerdi. İçlerinden sadece birinin kanunla sorunu vardı. O da küçük bir hırsızlık yapmıştı. Dolayısıyla kızı diri diri yakma kararı düşünülemez görünüyordu. Pasquale arkadaşlarına anlattıktan sonra, polis tüm gençleri kolayca gözaltına aldı. Haber tüm İtalya'yı sarstı. Tüm medyada yer aldı. Şüpheliler tutuklandıklarında, Graziella'nın ölümüyle herhangi bir ilgileri olduğunu hemen reddettiler ve yetkililerin ilgisini neden çektiklerine dair hiçbir fikirleri olmadığında ısrar ettiler. Ancak dedektifler, o meşhum akşam ormanda neler olduğunu anlayana kadar onları sorgulamaya devam etmeye kararlıydı. Pasquale'nin aksine, diğer şüphelilerin evleri arandığında yüzlerinde ya da vücutlarında tehlike arz edecek hiçbir şey bulunamadı. Pasquale'nin kıza karşı bazı garip duygular beslediğini, ancak kendilerinin olayla bir ilgilerinin olmadığını iddia ettiler. Saatler süren sorgulamaya rağmen şüphelilerden hiçbiri suçunu itiraf etmedi. Bu noktada serbest bırakıldılar. Genç adamlar evlerine gittiler. Ancak şüpheli olarak yetkililerin gözetimi altında kaldılar. Çok garip, Pasquale'nin itirafından önce gerçekleşen cenaze töreninde, dört gencin Graziella'nın tabutunu taşıdıkları ortaya çıktı. Sanki gerçekten yas tutmuşlar gibi ağladıkları görüldü. Yakalandıklarında, gençler olanlardan acı bir şekilde haberdar olduklarını iddia ettiler. Graziella ile doğrudan temasları olmamasına rağmen, bu tatlı kızı Mansi ailesinin dükkanında sık sık görüyorlardı. Polis, dördünün de cenazeye gelmesinin bir nedeni olduğundan şüpheleniyordu. Ölen kişinin ailesini çok iyi tanımasalar da, genç adamlar kefaretini ödemek istedikleri bir suçluluk duygusu hissetmiş ya da sadece katliamdaki rollerine ilişkin soruşturmada nerede durduklarını öğrenmek istemiş olabilirler. Bu trajik tören şehrin dört bir yanından gelen insanları, ve hatta birkaç endişeli turisti bile kendine çekti. Bu yüzden ağlayan dört çocuk onların arasında kayboldu ve dikkat çekmedi. Hepsi sorgulanmak üzere geri getirildiğinde, şüpheliler tek tek sorgulandı. Vincenzo ve Giuseppe bir mazeretleri olduğu konusunda ısrar ettiler. İtiraflarına göre, kızın kaybolduğu gün ikisi de şehirdeki bir kumar kulübündeydiler. Michele ve Dominica soruşturmada işbirliği yapmayı hemen reddettiler. Sorulara cevap vermek istemediler ve avukat talep ettiler. Tabii ki bu sadece polisin şüphelerini arttırdı. Bu noktada dedektifler sadece Vincenzo ve Giuseppe'nin mazeretini kontrol edebildiler ve bilgisayar kulübüne gittiler. Arkadaşlar gerçekten de oradaydı. Ancak yaklaşık bir saat sonra ayrıldılar ve daha uzun bir süre için güvenilir bir mazeret sunamadılar. Bu da kurbana işkenceye karıştıkları anlamına gelebilirdi. Beklenmedik bir şekilde Michele ve Dominique suçu itiraf ettiler. Temelde Pasquale'nin hikayesini doğruladılar. Onlara göre, arkadaşları onları akşam ateşle oynamak için ormana davet etmişti. Oraya vardıklarında, grubun geri kalanının çoktan toplanmış olduğu görülmüş. Pasquale'nin kızı cezbetmesi gerekiyordu. Tabii ki içinde garip duygular uyandıran ve kolay av olabilecek birini seçti. Diğerleri sadece ağaçların arkasına saklandı ve avlarının öğretmenleriyle birlikte gelmesini bekledi. Pasquale, kızı çeşmenin yanında su çekerken yakaladığını bir kez daha doğruladı ve yakındaki ormanda doğan yavru köpekleri görmesine izin vermeyi teklif etti. 8 yaşındaki Graziella bunun nasıl sonuçlanacağını bilmiyordu. Dayak ve yanma, bu yüzden ilgilendi ve kabul etti. Adam onu kandırmayı ve çocuğu baştan çıkarmayı başardı. Graziella hayvanlara çok düşkündü ve küçük yavru köpekleri görmek konusunda çok hevesliydi. Dahası, tanıdığı çocuğa güveniyordu ve böyle bir ihanet beklemiyordu. Ormanlık alan, failin kurbanını yakaladığı yere yakındı. Oraya varmaları yaklaşık 15-20 dakika sürdü. O sırada dede zaten aktif bir şekilde torununu arıyordu. Belirlenen yere vardıklarında, diğer failler saklandıkları yerden fırladılar. Kız dehşete kapılmıştı. Muhtemelen tuzağa düştüğünü fark etmişti ama artık çok geçti. Çocuk işkencecilerine karşı koyamadı. Hafif alkolün etkisi altında içmeye devam ettiler. Nedense kızın bu kadar korkmuş olması onları eğlendiriyordu. Şüphelilerin itirafına göre kıza tecavüz etmeyi planlamıyorlardı. Sadece savunmasız kızla oynamak ve onu taciz etmek istiyorlardı. Graziella o kadar korkmuştu ki gerçekten şoka girmişti. Bir noktada şirketten biri gücünü hesaplayamadı. Düştü ve başını bir kayaya çarptı. Bundan sonra gençlere göre başlangıçta şiddet planlanmamıştı.
Onu daha da korkutmak için bağlamak istediler. Ancak kız düşüp bilincini kaybettiğinde herkes gerçeğe dönmüş. Kızın öldüğünü sandılar ve paniğe kapıldılar. Sesler, kız öğrencinin aranıyor olmasından korkmuşlardı. Muhtemelen alkol zehirlenmesi nedeniyle kızgın beyinlerinde infazın tüm izlerini yok etme fikri belirdi. Ateş bunun için mükemmeldi. Şüphelilerin sözleri kısmen doğrulanmıştı. Adli tıp muayenesinde tecavüze dair güçlü kanıtlar bulunamamıştı. Kurbanın üzerinde iç çamaşırı vardı. Ancak cinsel organında muhtemelen tecavüze değil ama şiddet girişimine bağlı yaralar vardı. Öte yandan, kalıntıların durumu son derece kötüydü. İşkence ve şiddeti dışlamıyordu. Ancak bunu doğrulamanın bir yolu yoktu. Ceset fena halde yanmıştı. Jandarmalar, tıpkı gençlerin umduğu gibi, kanıtların bir kısmının yangınla yok olmuş olabileceğini düşünüyordu. Sadist oyun hikayesi, kurbanın vücudundaki yaralar göz önüne alındığında, çocuğa tecavüzün arka planına karşı zorlama görünüyordu. Tutuklular her şeyin bir kaza olduğu konusunda ısrar etmeye devam etti. Çocuk suçluların kaderine nihayet mahkemede karar verilmesine karar verildi. Şirketin iki üyesi suçu asla itiraf etmedi. Vincenzo ve Giuseppe, Pasquale onları çağırdığı için ormana geldiklerini itiraf ettiler. Ateşle oynamanın ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikirleri yoktu ve olanlar karşısında şok olmuşlardı. Onlara göre, orada bulunmak istemedikleri için hemen orayı terk etmişlerdir. Ancak, bu genç adamların bu tehlikeli oyunun nasıl sonuçlanabileceğine dair hiçbir fikirleri yoktu. Ya diğerlerinin misillemesinden ya da kaçınılmaz olarak ortaya çıkacak yasal sorunlardan korktukları için durumu polise bildirmekten korkuyorlardı. Hikayelerindeki tüm çelişkilere rağmen, yargılama sonunda Pasquale Tortora en hafif cezayı aldı. 30 yıl hapse mahkum edildi. Bunun iki ana nedeni vardı. Birincisi, şirkette soruşturmayla işbirliği yapan ilk kişiydi. İkincisi, dedektifler ne kadar çok test yaparsa yapsın, her şey her zaman çocuğun vücudundaki ateşi yakanın Pasquale olmadığını gösteriyordu. Her ne kadar Pasquale kurbanın istismar edilmesinde aktif rol almış olsa da, soruşturmayı yürütenler cesetten kurtulanın diğer 4 kişi olduğundan emindi. Diğer failler daha ağır cezalar aldı. Çocuk kaçırma, çocuk istismarı ve taammüden cinayetten suçlu bulundular ve hücre hapsinde ömür boyu hapis cezası aldılar. Hayatlarının geri kalanını diğer mahkumlarla temas etmeden parmaklıklar ardında geçirmeleri bekleniyordu. Graziella'nın annesi cezanın açıklanması sırasında bayıldı. Kocası ona yardım etti. Sanıkların aileleri açıkça kavga ettiler. Kurbanların yakınları, çocuklarını ormana çekip ölüme mahkum ettiği için çok hafif bir ceza alan Pasquale hariç, faillerin hak ettiklerini aldıklarına inanıyorlardı. Bu sert karar en çok Vincenzo ve Giuseppe'yi kızdırdı. Masum oldukları konusunda ısrar etmeye devam ettiler.
Çocuklar bunu o kadar şiddetle yaptılar ki, hikayelerine inanan destekçiler bile bulmayı başardılar. Ancak bu onlara hiçbir şekilde yardımcı olmadı. Kararla tartışmak faydasızdı. Bu olaylardan 8 yıl sonra, Vincenzo Karate 27 yaşındayken, umutsuzluk ya da yaptıklarından duyduğu suçluluk nedeniyle, kendi isteğiyle hayatını terk etmeye karar verdi. Bu dönemde hapishanedeydi ve hücresine sabahlığından bir ip sokmayı başardı ve bu ipi kendi canına kıymak için kullandı. Birkaç gün önce annesi onu hapishanede ziyarete gelmişti. Onun masumiyetine inanmaya devam ediyordu. Ancak Vincenzo'nun kendisi o anda yaşama isteğini neredeyse tamamen kaybetmişti. Hala hayatta olmasına rağmen, annesi oğlunun artık onunla olmadığını hissediyordu. 19 Haziran 2013'te Michele'nin avukatı bazı adli hatalar nedeniyle yeniden yargılama talep etti. Davanın sonucuna katılmıyordu. Ancak mahkeme talebi reddetti. Pasquale'nin annesi Muncia ailesine hitaben bir konuşma yaptı ve oğlunun yaptıkları için özür diledi. Oğlunun yaptıklarının bedelini yasalar çerçevesinde ödemesi gerektiğine inanıyordu. Graziella'nın annesi bu özrü kabul etmedi ve oldukça sert bir şekilde karşılık verdi. Pasquale'in en azından kızlarının karşılaştığı şeylere katlanması gerektiğini söyledi. Eğer Pasquale onu ormana çekmeseydi, kız hala hayatta olacaktı. Bu nedenle Graziella'nın ailesi her şey için Pasquale'yi suçladı. Graziella Mansi'nin adı İtalya'da hala hatırlanmaktadır. Castel de Monte yakınlarında, üzerinde adı ve fotoğrafının yanı sıra küçük kızın trajik bir şekilde sona eren hayat hikayesinin kısa bir anlatımının yer aldığı küçük bir mezar taşı bulunmaktadır. Yerli halk ve turistler buraya sık sık çiçek ve oyuncak bırakıyor. Elbette kızın sevdikleri burayı daha da sık ziyaret ediyor. Trajediden 24 yıl sonra Pasquale Tortora hapisten çıktı. İyi halden cezası 6 yıl indirildi. Şimdi 44 yaşında, hayatına yeniden başlamaya karar verdi. Başarılı olup olmayacağını söylemek zor. Tüm şirket içinde, daha hafif bir ceza almasını sağlayan indirimli prosedür kapsamında yargılanan tek kişi oydu. Olayın hemen ardından çocuklar birbirleriyle arkadaş olmayı bıraktılar ve Pasquale'nin tahliyesine kadar da ilişkileri düzelmedi. Pasquale, olanları ve Graziella ile ailesine çektirdiği acıları düşünmediği bir gün bile geçmediğini iddia ediyor. Ona göre, eğer o güne geri dönebilseydi, bu eylemi gerçekleştirmezdi. Ailesi bu zor dönemi atlatmasına ve aklının başına gelmesine yardımcı oldu. Kendisine destek olan herkese teşekkür ediyor. Küçük Graziella'nın annesi Pasquale'nin erken tahliyesi hakkında konuştu. Kadın, Pasquale'nin serbest bırakılmasıyla adalet duygusunun ortadan kalktığını iddia ediyor. Bu tür insanların değişmediğine ve toplum için tehlikeli olduğuna inanıyor.
İkinci bir şansı hak etmemeleri için bir neden daha. Masum olduklarını iddia eden Vincenzo ve Giuseppe, Pasquale'nin bunu onlara neden yaptığını merak ederler. Vincenzo kendi isteğiyle öldüğünde, masumiyetinde ısrar ettiği ve başlarına gelen adaletsizliğe içerlediği bir intihar notu yazmıştır. Delikanlı bu gerçeğin teyit edilmesini gelecekte ilgili bir kişiye emanet etti ve kendisi de özgürlüğü için anlamsız mücadeleye devam etmeyi reddetti. Giuseppe, Dominica ve Michel hala tecrit edilmiş durumdadır. Giuseppe masum olduğu konusunda ısrar etmeye devam eder ve zamanını İncil okuyarak geçirir. Cezasına razıdır ve mahkemenin kararını temyize götürmeye çalışmamaktadır. Ancak kızın cinayetiyle hiçbir ilgisi olmadığı kanıtlanır kanıtlanmaz hapisten çıkacağına içtenlikle inanmaktadır. Avukatı ve ailesi de kendisi gibi Giuseppe ve vefat eden Vincenzo'nun masumiyetine inanmaktadır. Üçü de trajedinin asıl suçlusunun Pasquale olduğunu savunmaya devam eder. Kızı ormana çeken ve ona vahşice işkence eden odur. Sözleri, sadece Pasquale'nin vücudunda boğuşma izleri, kızın çizikleri, bulunmasıyla kanıtlanıyor. Ayrıca kıyafetlerinde kir ve kızın kanı bulundu. Diğerlerinin hiçbirinin derisinde çizik yoktu. Yine de Pasquale en hafif cezayı aldı ve halihazırda firarda. Çalışmamı beğendiyseniz, bu videoyu beğenerek destekleyin. Yorumlarda tartışalım. Sizce bu trajedinin asıl suçlusu kim? Cezalar adil mi?